Merhaba. Belediye Başkanı Ömer Günel'in düzenlediği Aydın ve ilçelerinden neredeyse tüm gazetecilerin davet edildiği basın toplantısına ben de katıldım. Toplantıda benim de bazı sorularım oldu. Kendisine bazı sorular yönelttim. Ama her zaman olduğu gibi demagoji yaptı, siyaset yaptı, mesleğinin inceliklerinden olan kelime oyunlarına girdi. Sağlıklı cevaplar almayacağımı bile bile soruyorum dedim ve sorularımı sordum. Önce 5 yılda kaç inşaat ruhsatı verdiklerini sordum. Bana elindeki kağıttan okuyarak 5 yılda tam 2015 adet ruhsat verdiklerini söyledi. Ben de o söylenen rakamın doğru olmadığını, çünkü Kuşadası Belediyesi'nin internet sitesinde hala duran faaliyet raporlarındaki toplam rakamın 2015 değil 14.996 olduğunu söyledim. Ahmet Taşkan'a döndü. Ahmet Taşkan itiraz etti. Ben sizin kendi sitenizde diye ısrar edince bu kez Günel ile Taşkan soruyu nasıl geçiştireceklerinin telaşına girdi. Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Ömer Günel'in dün basın toplantısında gösterdiği yazı. Diğerleri de 5 yıllık faaliyet raporu sayıları. Ömer Günel söylüyor diye yanlışları kabul edemem ki. Kaldı ki faaliyet raporundaki sayıların bile doğru olduğunu düşünmüyorum. Son 2 yılda aynı sayıda ruhsat kesilmesi hayatın olağan akışına aykırı. 2022'de de 4133 tane ruhsat kesilmiş. 2024 yılında da 4133 ruhsat kesilmiş. Gerçi sayıya da gerek yok. Çıplak gözle zaten Kuşadası'nın nasıl betonlaştığını, nereye gittiği görülüyor. Tabii bunu Ömer Günel'in yüzüne de söyledim. Kuşadası'nın tarihinde onların dönemindeki kadar betonlaşmadığını söyledim. Günel basın mensuplarına bugüne kadar hiçbir soruşturma veya davası olmadığını söyledi. Benim bildiğim ondan fazla dosyası Cumhuriyet Savcılığına gitti. Birkaç gün önce gündeme getirdiğim ve soruşturması istenenlerin başında Ömer Günel'in olduğu güvercin masa ihaleleriyle ilgili iki dosyadan birinin 4, diğerinin de 2 yıl önce Cumhuriyet Savcılığına iletildiğini biliyorum. Ha, dosyaların neden açılmadığı, soruşturmaların nasıl sürdüğü, davaya dönüşüp dönüşmeyeceğini bilmiyorum.
Günel benim gündeme getirdiğim güvercin masa ihalesiyle ilgili Danıştay kararı olduğunu söyledi. Yani Danıştay kararına göre Günel'in o dosyada yargılanmaması, soruşturmadan geçirilmemesi gerektiği belirtilmiş. Ama o gösterilen Danıştay kararı ne sayısı, ne tarihi, ne de içeriğiyle benim gündeme getirdiğim güvercin masa dosyasıyla bir ilgisi yok. Benim gündeme getirdiğim dosya 2022 yılında Cumhuriyet Savcılığına verildi. Yani bu tarihten sonra itiraz yapılması gerekiyor. Onların paylaştığı belge ise 2021 yılına ait. Dedim ya, kamuoyunu yanlış bilgilerle yanıltıyorlar. Doğruları söylemiyorlar. Günel ile aramızdaki diyalog her ne kadar soru cevaptan çok karşılıklı tartışmaya dönse de ben soracaklarımı yine gündeme getirdim. Örneğin herkesin çok merak ettiği ve bir türlü Ömer Günel'in halen açıklamadığı mal varlığını sordum. Mal varlığını neden açıklamadınız, neden açıklamıyorsunuz diye sordum Ömer Günel'e. Sonra döndüm Ergun Poyraz'ın kitabında insanların gözünün içine bakarak rüşvet istemekle suçladığı basın ve kültürden sorumlu Atıl Ulaş Bengi'nin gerçekten rüşvet alıp almadığını sordum. Mal varlıklarınızı açıklayın ki 6 yıl önceki mal varlıklarınızla bugünküler arasında neler eksilmiş, neler artmış bunları görelim dedim. Günel mal varlığının eksildiğini ama listesini çıkarıp bana yayınlamam için göndereceğini söyledi. Ben de göndermesi halinde yayınlayacağım sözünü verdim. Bir diğer sorum ise Ergun Poyraz'ın kitabıyla ilgili oldu. Her ne kadar kitapta yeni bir şey olmasa da gündeme getirilen 50'den fazla rant, şaibe, rüşvet, ihaleye fesat karıştırma iddiasıyla ilgili neden açıklama yapmadığını, benim neden açıklama yapılmıyor diye yazdığımda da tetikçilerinin bana neden hakaret ettiklerini, neden saldırdıklarını sordum. Günel, tetikçilerim yok, gönül dostlarım var gibi bir cümle kursa da neyse diyeyim. Bu basın toplantısının bir milat olmasını benim haberlerimi yaparken kendisinden görüş almamı istedi. Ben de yazdıklarıma tetikçilerinin değil, kendisinin veya basın bürosunun cevap vermesini istediğimi söyledim ki doğrusu da budur. Toplantı sonrası tırnak içinde söylüyorum, bazı gazetecilerin değerlendirmelerinde yine ben hedef oldum.
Ömer Günel'e ısmarlama soru sormadığım, onu yere göğe sığdırmadığım, yalakalık yapmadığım için rahatsız olmuşlar. Yazdıkları Günel'in gösterdiği belgedeki rakamların yalan olduğunu, demagoji olduğunu, doğru söylemediğini belirtmemi eleştirmişler. Yani ben Ömer'in Günel'in yüzüne doğruları söylemiyorsunuz, demagoji yapıyorsunuz, siyaset yapıyorsunuz demem arkadaşları rahatsız etmiş. Kısacası Ömer Günel'den daha fazla Ömer Günelci olmuşlar, rahatsız olmuşlar. Biri tutmuş, Günel'in toplantısına katılmakla karşılıklı tartışmamıza rezil olduğumu, bir diğeri çırpındıkça battığımı, dersimi aldığımı yazmış. Bir diğeri gazeteci kimliğine büründüğümü söylemiş. Diğeri Ömer Günel'in dile getirdiği iddiaları reddetmemin anlaşılır olmadığını yazmış. Bakın dikkatinizi çekiyorum. O bile Ömer Günel'in gündeme getirdiği iddialar diyor. O bile emin değil ama beni yine eleştiriyor. Aslında hepsinin rahatsız olma nedeninin tetikçi kelimesi olduğunu biliyorum. Bakın arkadaşlar, eğer siz herhangi bir isim, siyasetçi olabilir, yetkili kurumlarda görevli biri olabilir, oda başkanlarından, sivil toplum örgütlerinin başkanlarından biri olabilir, kanaat önderlerinden biri olabilir. Herhangi bir isimle ilgili haber yaparsanız, o ismi eleştirirseniz, o isim yerine ben tutar size hakaret edersem bunun adı tetikçiliktir. Dolayısıyla ben Ömer Günel'i eleştirirken, onun kendisi ve kurumundaki basın bürosu dururken siz bana cevap verip düzeysizce saldırırsanız bunun adı en hafif deyimiyle tetikçiliktir. Çünkü sizi ilgilendiren bir konu yok burada. Benim yazdığımda yanlış bir şey varsa doğrusunu alırsınız. O doğrusunu da belediyenin size vereceği ya da Ömer Günel'in size vereceği beyanat doğrultusunda yazarsınız. Sizin yazmadığınız belli olan birilerini hedef alan, yani beni ve benim gibi insanları, Ömer Günel'e muhalefet edenleri hedef alan metinleri sorgulamadan, doğrulamadan, yalan yanlış olduğunu bile, yani bile bile sayfalarınıza koyuyorsanız kusura bakmayın, bunun da adı tetikçiliktir. Ya arkadaşlar, ne oldu da en hakaretleri ettiğiniz, en ağır, en ağır hakaretleri ettiğiniz diyorum bakın. Yerin dibine batırdığınız, Kuşadası'na çökmeye gelmekle, FETÖ'cü olmakla suçladığınız Ömer Günel'i bugün yere göğe sığdıramıyorsunuz. Ona yapılan en küçük eleştiriye kendinizi siper ediyorsunuz, insanlara hakaret ediyorsunuz.
Neyin karşılığında yapıyorsunuz bunu? Demiyorum. Savunmayın demiyorum. Ama savunacağız diye kimseye de hakaret etmeyin, küfür etmeyin, algı yaratmayın. Benim dün de bugün de duruşum belli. Dün de bugün de Ömer Günel'in siyaset tarzına, üslubuna hep karşı oldum. Eleştirdim. 2019 seçimleri öncesi seçilmesi halinde Kuşadası'nın nelerin beklediğini yazdım. Dediklerim de ortaya çıktı. Herkes görüyor. Ama siz dün küfür edip bugün savunurken, her dönemin seyrine göre fırıldak gibi dönerken çıkıp beni satılık kalem olmakla suçlayacak kadar ileri gidiyorsanız kusura bakmayın, orada durun. Ayıptır. Ayıp.